Bugün sizle birlikte nasıl mesane aydınlatma modunu nasıl kururuz Minecraft'a göstersem. İlk buraya giriyoruz arkadaşlar. Sonra yukarıya yazıyorsunuz. Mesane modu Minecraft yazıyorsunuz. Modlu Minecraft yazıyorsunuz. Sonra bu çıkıyor arkadaşlar. Bunu yüklüyorsunuz. Ben burada geçiyorum. Yüklendiğinde açacağım. Yüklendi arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Açılıyor arkadaşlar. Hadi. Bu sırada arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Moda basıyoruz. Karakterleri açıp indirip sonra seçebilirsiniz adamınıza. He. Şimdi arkadaşlar ortakine basıyoruz. Reklam geliyor. Ben hemen kapatıp geliyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi elimiz tuttu. Bu adamı seçiyoruz. Elinde mesela tutan adamı. Yani yine ortadakini seçiyoruz. Yine aynısını seçiyoruz. Steve yani. Arkadaşlar yanlış yapmışsınız. Ortadaki sonra yandakini seçiyor musunuz? Steve seçmiyoruz. Yanlış yapmışız. Burada şimdi arkadaşlar Next'e basacağız. Özür dilerim yanlış gösterdim için. Next'e basıyoruz yine. Sonra arkadaşlar burada şey yapıyor. Molla anda basıyoruz. Yandakini yani. Pembe olanı. Sonra ortadakine basıyoruz. Sonra arkadaşlar yandaki indiriliyor. Şimdi indirildi. Basıyoruz. İsrail'e basıyoruz. Sonra ortadakine basıyoruz. Oyuna giriyor. Minecraft'a giriyoruz. O modu kurduğumda hemen göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mod yüklendi yukarıdan. Hemen kurak haritayı. Heh. Nerede? Mesane modu. Neyini nasıl ağaç kırma modu yükleriz şeyini de attım arkadaşlar. İsterseniz bakıp indirebilirsiniz. Hadi gir. Arkadaşlar oyuna girdik. Şimdi mesanemizi alıp gece yapıyoruz. Tutuyoruz ve aydınlanıyor her yer elimizde tuttuğumuzda. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Bay bay. Videoya like ve abone olmayı unutmayın. İkinci demem.